Anam anam anam.
Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sevil'in Dunyasi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ben zorla zora telefon aça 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 aça
Mesaj ata mesaj ata.
Ayhan Tuncu evime şükür şey ettim. Buyur ettim geldi.
Kavuşturduk diye.
He.
Babam bir çay içmeye gelmedi dedi.
He, daha 2 senedir ilk defa geliyorum.
Hı.
Hadi yalandı.
O da şikayet ediyor.
Gelir gider de oturmazdı.
Oturmaz. Daha ilk defa çay içecek babam benden oturup da.
O da şikayet ediyor beni, görüyor musun?
Niye kızın evine gidiyorsun? Oğlunun evine de gittin.
Oğlum karıştırma. Durmuş başka.
<laughs>
Hı.
Kız anne 2 senedir ilk defa babam benim evime çay içmeye geldi.
YouTube var ama.
Olsun. Durmuşum bir yana, dünya bir yana.
Tek gelmemiştir kızım.
Benim abim de bir yana. Doğru.
Tamam.
Yazın işi vardır. Kışın da sen mutfakta duracaksın diye gelmiyor. Soğukta mutfağa çıkar. Efendim aşkım, babam nerede?
Babam diyor. Ermin.
Babam diyor.
Ermin.
Yine de soğuk diye gelmeyecektim de.
Vallahi bak, vallahi bugün sonudur. Bak yemin ediyorum eğer gelmeseydin vallahi gelmeyecektim.
Çay demledim deyince bir de yemin.
Ayhan, Ayhan.
Ey kızım. Ey dedim.
Ermin bay bay.
Hı.
Oynayacağım.
Çocuğum benden oturuyor, çerez yiyor. Halam bay baydan ellerini yerim seni.
Gel. Gel aşkım.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günler.
Hep sen otur ben çekerim. Hadi konuş.
3 ayımız herkese hayırlı, bereketli, sağlıklı geçsin kurban olduğum Allah'ım.
Dur şöyle. Çayımızı da içeceğiz.
Efendim.
Bugün 1 Ocak.
Bugün 31. Yarın atacağım videoyu.
Tamam yani 1 Ocak işte.
Yarın gel.
Ha.
Ermin mi annem? Hadi babana bay bay et.
2025
Dolduran annesi.
2025 herkese sağlık, mutluluk, huzur getirsin. İnşallah 2024'ten 2025 daha iyi olur. Her yönden, her açıdan. Çoluğumuzu, çocuğumuza Rabbim sağlık, sıhhat versin. Hepimize İnşallah 2025 Türkiye
2024'te yaşadığımızı inşallah 2025'te yaşamazdık.
için de hayırlı olur inşallah. Çünkü geçim zorlandı artık her şekilde. Yani can dostlarım ne diyeyim de nasıl bir dilekler, bir laf vardır bilir mi?
Gari.
Ben şey okurum. En son namazımın sonunda Rabbena'yı okurum. Rabbena'da dua çok ya. Ondan sonra derim ki dilime getiremediğim, içimden geçip de dilime getiremediğim, anlatamadığım dualarımı da kabul ettirim.
İnce diller YouTube'a çıkıp da hocalık yapma diye.
Onu herkes kendine baksın. Herkes boy aynasına değil, dal aynasına bakacak.
Yalandan imamlık etme.
Herkesin kimin yalan, kimin dolan, kimin sahte olduğunu ben ciğerlerini bildiğim için asıl ben gülüyorum herkese. O yüzden hiç umurumda bile ne değil. Bana kim ne demiş, bana kim ne yapmış, kim bana ne demiş, şunu mu demiş, bunu mu demiş. Demişten komuştan olsaydı Sevil dağları taşları yolu derdi demişleriyle, olmuşlarına, komuşlarına. Ben bile bazı şeyleri yuttum da yoluma devam ediyorum. Herkes de yutsun yoluna devam etsin.
2024'ü
Ha, halı örtümü de merak ediyorlar değil mi?
acısıyla tatlısıyla 2024'ü çıkardık hayatımızdan.
<laughs>
Şeker
Yani öyle.
Armin.
Bacı canlar.
Şeker aldım.
Armin.
Kimin iyi oynayıp kimin kötü oynadığını tek kalem aç, çift kalem aç. Ben herkesin her şeysini biliyor biz. Yani kimsenin kimseye diyecek bir şeysi yok. Herkesin yüzü benden kara, benimki onlardan kara.
<laughs> Abo.
Öyle değil mi? Ben harbiyim. Ben kıvırmam, bükmem, yamutmam.
Tepsiye oturacak o beceremedi baba.
E kuzum.
No.
El cücüğüm.
Armin.
El cücüğüm.
Abu. Düttü abu. Ana halı örtümü de merak ediyorlardı ya.
Tüh. Neyi?
Halı örtümü.
Ha, halı örtüsü de bu.
Neymiş ama?
Hmm.
Güzel halı örtüsü. Bacı canlarım.
Parası da iyi.
Yaza bir çık bakalım da. Bu odaya bir güzellik düşünün. O zaman çok kolay olur biliyor musun?
Park olunca mı?
Hı hı. Bu halıyı ortadan ikiye bölün.
Hangi halıyı kız?
Bu halıyı.
Ya hiç bölmem.
Sadece şöyle parke olduktan sonra şöyle şöyle uzatın.
Al.
Ne yapacağım bu kocaman halıyı?
Yo.
Al kızım.
Anne niye benim evim olmayacak mı?
Kullanamam ki parke olunca. Demek istediğimi anlamadım.
Hiç bölmem.
Senin evin olmaya da neler çıkar kızım?
Yo yo dursun. Ben halımı niye ki böleceğim? Üstümü hiç bölmem.
İkinci elliye alışmışsın ya, evine de mi ikinci elli götüreceksin? <laughs> Acer evine acer halı. Burada hepsini kullan. Ne var ne yok hepsini kullan.
Olur.
İkinci şey acer evine de acer halı kestir. İkinci eli halı kestirme.
Mesela sen şiitmeye neler gelir neler gelir kızım.
Da yani ne halılar çıkar. Ben artık bu halıları halı bile ne demiyorum. Torusu Murat daha halıları gördüydüm, her şeyden vazgeçtim.
Ev olmasa benim olmazdı korkma. Modun düşmesin.
Benim mi? Hiç düşmez diye düşeceğim.
Hiç düşmez, yine düşecek.
Ev olmasa baban olmazdı.
Am!
Allah korusun.
Malı adam Allah verir. Kuluna kalırsan bir çay kaşığını kurban eder. Ama malı adama Allah verir.
Bana şey yazmışlar ya. Şey, Fulya ben okudum.
Bana yorum yazmışlar dün, ben o yorumu kaldırdım.
Fulya senin tek derdin geceyle kocanla gidip cızbız köfte yemeğiyle çorba içmek. Başka bir derdiniz yok. Onları bırakın da para biriktirin diye.
Sen
Bir şey ne onun adı ben öbür dünyada bana ev sormayacaklar.
Evet.
Ben yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim.
nerede yiyip içiyorsun?
Ben bu yaşta sorumluluk sahibi sorumluluk almak istemiyorum haydi.
Sen nereye geziyorsun da?
Kız niye hiç mi bir yere gitmiyorum anne?
Yo ya nereye her gün gezen birisi misin sen?
Kız yo canım istediğimi götürüyor ama.
İyi. Ben YouTube'a çekmedim ki senin cızbız yaptığını. Millet nereden bilir senin cızbız yaptığını?
Instagram'dan koruyor.
Her derdiniz Fulya'nın şeysi olsun, dakikası saati olsun.
Hiç.
Canı ister kocasıyla çocuklarını bırakır gece cızbıza gider. Canı ister gelir bu evde oturur. Canı ister gider şu evde oturur. Sizi ilgilendirmez. Hiç alakadar etmez sizi.
Aynen öyle.
Hiç.
Benim canım şu an şey gezip tozmak istiyorlar mı?
Bir şeyler diyeceğim de ucunu kaçırırım diye korkuyorum. <laughs> En iyisi susayım. Ağzımı yumuyum. Bir şey derken bir yerden çaplaştırırım. O da iç açıcı olmaz.
Çay içmeye geldik.
En iyisi susuyum.
Bence de.
Benim kanala yazılmış. <laughs>
Annem. Ne? Heye. Öp be. De hadi. Kıvırcık.
Kuzum, dedo.
Dede.
Dedo.
Gel. Gel anne. Anne geldi daha yeni aradı.
Hacı da poğaça yapmış.
Anneme gösterdim diyor.
Nasıl olmuş, nasıl?
Ne poğaçası yapmış o?
Abo.
Neden?
<laughs>
Poğaçası yapmış. Anam ne diyor kız bu? Ne diyor bu kız?
Ayıp.
Buraya gelecek o. Gel. Gel.
Bir de daha sırtını dönüyor bana kucağıma al diye. Aşkım.
Hoppa.
Bugün ben misafirliğe gittim. Aslında Armin'i de alacaktım da çok soğudu. Motorda götüremem diye korkuyorum bir de. Kımıldıyor gayrı motorda durmuyor.
Abo alman gayrı durmaz.
Durma oğlum otur.
Baba annem gibi senin gibi yapamıyor annem.
Fulya yapsam da kızım atlıyor sağa sola.
Şöyle tutacaksın işte.
O sen de atlar. Babam da hiç kımıldamıyor bile iyi baba.
Ya şöyle tutarım ben şöyle al.
Ayhan. Senin bunu öyle tuttuğunda çocuk şey değildi. Yürümüyordu, hızlı hareketli değildi.
Bebeğe alır ha.
Şimdi ben öyle oturtturuyorum. Işık geliyor ya, ışık geldiği yere atlıyor. Direksiyonun öbür tarafına atlıyor. Aynaya tutmaya çalışıyor.
Öyle mi kızım?
<laughs>
<laughs>
Nedir?
Öyle dedi.
<laughs>
Anne. Öyle mi?
Bazen var ya dediğini tekrarlayıveriyor. Dışarıya teşekkür ederim teşekkür ederim diye sana.
Onaylıyor beni.
<laughs>
Kuzum.
Attın.
Dur fıstık.
Armin attın mı kızım?
Fıstık yedim ben.
Attın mı?
Al. İstediğim.
Anne yapma diyor. Yapma demiyor da ma diyor. Yapma diyor mu ben?
Hmm. Hmm.
Nasıl tatlı?
Bal şeker olsun. Hakan'ın annesi. Hoppa. Al. Hop. Hı. Esnaftan dişler varmış işte basıyor. Hı.
Bir de defalarca diyorum ki benim kanalıma yorum yazarken beni eleştiren şekilde yazın. Kesinlikle başkasının ismi, başka kanalların ismini yazman diyorum. Akşam bir yazmışlar, mübarek şey etmişler. Şey döşemişler. Şiir
Allah Allah.
Aman döşesinler.
yazmışlar.
Hah.
Orada 2-3 kişinin ismini geçiriyorsunuz. He, benim kızım kötü. Sizin dediğiniz kişiler de iyi. O herkes iyiyle mutlu olur. Kötü de kötüyle mutlu olur. Bitti.
Akşam öyle sinirlendim, sabahın attım kalbineyim. Şeye, kanala.
Ben hiç kanala hiç bakmıyorum valla. Doğru söyleyeyim.
Hiçbir şey demiyorum. Şu mübarek gün hasbinallah ve ninem vekil. Allah'ım iyileştirsin. Başka da diyecek hiçbir şeyim yok.
Kırıcı atıyordu, kar yağacak dediler.
3 gündür gösteriyor baba.
Bugün normalde gösteriyor, bugün
Sabahına nasıl kırca atıyor.
Kırcı ne demek?
Bugün kırca attım. Karın incesi.
arkasına kar geldi.
He ikindi değil baba?
He.
He onu gördüm.
Ben bugün anneannene telefonlarımı aldım.
Ha?
Telefoncuya gittim. Bugün ben film o.
Bir de kendin al o telefonu.
Babam der ki ben de <laughs> şeydir camiden çıktıydıımdır. Deredendir bir bizim benzer bir motor gidiyordu. Sen miydindir?
Babama demeden mi gittin? Niye?
Babam biliyordu da saatini bilmiyordu. Biliyordu canım çarşıya ineceğimi.
Ben görür gibi oldum derenin oradan.
Tam camiciler çıkıyordu.
Dereden girdin değil mi?
Hı hı. Postanenin oradan dereden girdim.
Tamam gördüm.
Çünkü bu taraf çok dik ha, hem motor zorlanıyor şöyle.
Gördüm gördüm. Ah.
Hem de çatır çatır taş. Dereden çiğittim, şu aradan geçtim. Sulu yumurta pişirmiş.
Babanın oradan mı geçtin?
Yo yo, daha bir aşağıdan geçtim. Şiirlerin kapısından geçtim. Cercislerin.
Cercisler he.
Hı hı.
Rüyamda bu günü oturmuşu gördüm.
Niye?
Ne bileyim ben daha niye ki? Unuttum onu gördüm.
Kalp kalbe karşıdır deden de seni düşünüyorsa.
Tabii ki düşünür. Torunuyum. Hazar düşünecek.
Ne diyeceğim? Kız diyeceğim lafı unuttum. Bonçu şitingen etli nohut yemeği pişirmiş.
Hani dur şey donuyor bir kapatayım da açayım.
Armin taş üstüne taş koyuyor. Kızcağım. Acele aldığın bardakları kullanmıyor mu?
Yo daha bunu kullanmadım. <laughs>
Ben ikisini denerim. <laughs> Babanla çay içtik.
Ha? Benimki farklı ama. Seninki farklı benimki farklı ya.
Hı hı. Kuzum, çiçeğim, meleğim, benim meleğim, meleğim, bu kız benim meleğim, kız bu kız.
Can dostlarım gelin çayı çek.
Can dostlarım, bu çeşit ingeme gittik. Geçmiş olsuna gitmediydim ben, anamla gittim. Ruziye de geldi. Onun annemle biz motorla gittik.
Tutmuyor baba.
Bak hele. Nohut yemeği pişirmiş. Sulu yumurta pişirmiş. Kote pişirmiş. Salata yapmış.
Hani şuna bak hele babam bitti.
Kayısı kompostosu, vişne kompostosu, turşu. Yemek yedik.
İyi afiyet olsun.
Yine de çekirdeğiyle çay içtik, çitledik diyeceğim. Sabahleyin kalktım, bir tavuk koyduydum düdüklüye. O da şey zoba boş yanmasın diye haşlandıydı. Eve geldim, şöyle bir su bardağı kadar Ayhan kardeşinize pirinç pilavı pişirdim. Budun birinde üstüne koydum.
Senin ben biliyorum bir su bardağı pişirdiğin pilav var.
Pişirdim, öyle o kadar pişirdim.
Ermin.
Yarın şiittik ya, oruç tutacak ya.
Bu sefer azdı, doğru söylüyor.
Baban öyle yemez kalan yemekleri.
Ben bu onu zaten açar kişi gelirse ben de yemeğimi yiyeyim de öyle yatayım o zaman.
Kızım saat 5, 7'de okunuyor sabah ezanı.
Ama doğru çocuğa kalkıyorum ya suyumu ne?
Hı hı. Aba.
<gasps> Alın size Armin işte bakın.
Şekeri mi?
He.
Dedim ben dökeceğim onu.
Öbür tarafını.
Fulya Fulya Fulya. Halıya götürmesin.
Çağır anneannesi.
Armin.
Kalk git.
Anneanne çağır.
Armin. Armin bana bak. Buraya gel. Armin hayır cız.
Sinirleniyor da babam.
Arkana koy Fulya.
Burada gelir o.
Ama kızım öyle yapma. Ama sen kızsın şimdi, sen evleri süpüreceksin, gırgırlayacaksın.
Gırgırlı o canım, o konuda iyi. Bakın <laughs> bak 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 bak.
Oraya gider şimdi.
Attım.
Al kızım. Attı mı? Dedeş.
Ayaz da uyandı dedesinin kucağında. Memeyi de nasıl emiyor?
Kalktıydım, çay doldurmaya nasıl bakıyor. <laughs>
Boğazına durur.
Çay içelim de kakıştan kurtulalım.
Abo!
Bir zahmet. Aç meyve yiyecek kahveyle.
İşime gelmediler çocuklar.
20 rekat namaz vardı, biz onu kıldık. Karnımızı doyurduk. Çaydanlığa bakıyordum, cızırdayırdı da çay demleyeyim Ayhan'a diye.
Fuller aradı.
Bu da dedi ki çay neymiş içmeyelim yatalım diyordu. <laughs> Gel de yatalım diyordu. Biri de seni arayınca
Yani iş.
O ı ı mı diye yemerek.
Hı.
Öyle mi yemiyor?
acıktım mı?
Hmm.
Cücüğüm.
İyi.
Aba baba baba.
Al bakayım.
Bana da Ramazan amcandan şey geldi, poşet.
Koli mi?
<laughs> Poşet. Bir paket şeker koymuş. Bir kilo çay koymuş.
Anne.
Zeytin ezmesi koymuş. Fıstık ezmesi koymuş. Kahve koymuş. Kız.
I ı diyor bak bak.
Bir paket nohut koymuş.
Yok mu? Yok mu? Acıktın mı?
Başka neydi? Ha, bir poşet çerez koymuş.
Ana dur. Mama yapalım öyle devam edelim.
İstiyorsun.
Hı.
Ha, ne istiyorsun sen kız? Çayı çay içirmiyorsun. Çerezi çerez yedirmiyorsun. Meyvelerimizi de sağa sola atıyorsun. Cancağızım. Can dostlarım, sözde meyve yapacak, meyve tabağı yapacak ama bir dakika durun. Dur bakayım kuzum. Bu hangisini çok seviyor?
Bıçak orada. Hepsini yer o.
Şöyle bir küçük havuç vereyim mi?
Yer.
Al cücüğüm. Abi şakırdat. Hah. Böyle mi oturacağım?
Kafam nasıl kaşındı?
Bit mi var yoksa?
Ne bir bitimizi alsak.
Olur. Can dostlarım.
Baba ben de niye yarışıyor bu?
Yok kız. Kız bit olur. Olabilir.
Niye bitleniyor musun bu kız?
Ya bu sana göre demiyorum.
He ses.
Eskiden nasıl bitlenirdik? Kaşınırdık, kaçtık mı 5-6 tane bit giderdi okulda.
Hani benim köye yeni sene taşındığımda şey bu şehirli diye kafama bir tattılardı ya baba.
<laughs> Kulakları çinlesin bu senin kimi de o?
Şehirden geldi diye. Aleyna.
Aleyna atmışmış. Allah'ım. Keşke o günler geri gelse, nasıl tatlıydı.
Kim ağlıyor? Dur oğlum.
Dur kuzum.
Çıkaralım gel.
Dur kuzum. Heh. Fulya acık biz sanki halıların halı şeyine sürüyormuş gibi.
Ya hayır boyun yıkadım da.
Ne yapabilirim ama?
Anne verme ona.
Bilmiyorum da almak zorunda kalıyor.
Kalmasın.
Ne yapabilirim ama, değil mi can dostlarım?
Eline vur.
Kimin?
Armin'in.
Bir diğer yıka makineye at.
Ay, yıkayamam.
Armin'cim lütfen kızım evimizi batırmaz mısın?
Türsül dayanmaz. <laughs> Türsül dayanmaz.
Evinizi kirletme kızım. Sana bir 5 kiloluk tütsü alsan sana bir sene gider.
5 kiloluk mu? Niye geçen kaldığımız kaç kiloydu?
Bitti mi yoksa?
He bitecek. Niye çıkaramadım?
Kuzum, sümbülüm.
Gel.
Mor menekşem. Küçük civcivim. O da kas mı çıkarıyor?
Çıkaramadım.
Onu bayağı yorduk. Annem dur bir de armut vereyim. Dedeye tabak yapalım.
Ahmet kim Mahmut. Yok mu oğlum? Herhalde yok.
Hı.
Oh. Dede de.
Hı.
Dedesi.
Baban şey yemez. Cennet meyvesini.
Ye ne yemesin? Baba bakalım.
Yemez o.
Kız anne. <laughs>
Bak hele bak hele Ayhan nasıl güler sana.
Gülerim dedem. Dedem olurdu.
Ben sevemiyorum bacı canına. Bak hele nasıl bakar bana.
Anne şu halıya sürtüyor armudu.
Armudun iyisini Armin yer.
Kız verme anne eline. Gülüyor da.
Alıyor. Alıyor, ben bir şey yapmıyorum.
Verme almadı.
Alma Armin. Ayıp bir şey kızım. Almam mı alınmaz ki.
Çok inandırıcı oldu.
Şöyle meyve <laughs> tabağında vereyim sen yedir.
Baba sen ye ver benim çekeyim.
Ha?
Dur çocuğu
Allah Allah.
kolundan ayır. Baba dur.
Armi muzu pek sevmiyor ya.
Alma muz yemez.
Kuzuum. Cücüğüm.
Bunu atayım kendi yürüsün.
Al. Armi. Armi. Bu Hande sobamızın altını kapat ya. Üf. Fulya'ya Hande, Hande'ye Fulya.
Hande. Hande gel kızım.
Kızım vallahi orada da sürekli Fulya diyorum. Cücüğüm. Fındığım. Armin.
Çocuğu korkutma.
Armin. Armin.
Emziği nerede?
Dehe.
Dur vereceğim. Al. Al.
Koymayasın şunu.
Ne diyorsun?
Bir şey değil mi ya?
Al.
Arminim de Arminim. Batırsa batsın.
Hiç batıramaz. Daha bugün serdim.
Yıkarız.
Yıkayamam.
Yıkarız kızımla, yıkarız.
Yıkayamam.
Anneannesi götürür makinesinde yıkar.
Belleyecek. Ermin. Hadi gidelim kızım gel.
Nere? Ha, minderin üstüne otur da minderi batır.
Kızım muz nem yemez kız.
Nasıl yemiyor ya bak.
Koru gaz onu.
Adını yemez mi koydun eve sürüyor diye. Yemez, oynamaz, bilmez, görmez.
Ne var adamı biriyle karşılaştırma beni.
Anam kuzum, cücüğüm.
Hep sen diyorsun bunu hep.
Cücüğüm, cücüğüm. Kuzum vallahi kız siz ne diyorsunuz kız? Al kuzum, al kuzum. Al annem, al annem.
Kız onu yemez o eşki kız.
Dur bakalım. Limon gibiymiş bu da. Bakayım kızım. Abi de. Çocuğun iştahı nasıl eşkili eşkili yesin de ısır. Isır hadi.
<laughs> Allah'ım benim.
Oh. Isır kuzum ha. Isır ısır ısır. Ha? Oh.
Büyüyeceğim galiba.
Armin.
Bak attı gördün mü bak. Alıver alıver. <laughs> Bak.
Al kuzum al, al, al. Ha, çocuğum sevdi ki bir eşki olsun. Ye kuzum ye.
Onun suyunu sıkacak o.
Bakayım.
Baba mandalina şöyle diyor.
Sıkıyor mu?
He suyunu sıkıyor. Kız.
Kız ne diyorsun? <laughs> Oh. Oh. Hı? Bak hele bak hele yüzüne.
Yani benden sen de ye. Bu yedi valla.
Oh.
Ermin.
Hmm. Anneannesinin elinden zehir olsa yutar o. Yut kuzum yut yut. Ha. Bak hele bak hele.
Babanın yüzüne bak. <laughs> Ermin.
Ne kız? Isır kızım ısır.
Ermin.
Hmm.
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 Diğer ıh diğer gördün mü? Şimdi
Abo. Oh. Hmm. Hmm. Isır, ısır, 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 ısır. Hı. Az kaldı. Bunu hep bitireceğim, tamam mı?
bir bütün hep miydi?
Yarım mıydı?
Anne şişine mi alerjisine mi kalkar eşkiden? Kim o? Alo.
<gasps> Bu cüz işte. Bu cüz.
Baba bu çağırıyor arkana beni çığırıyor.
Ha. Dur annem. Ah.
Ona tamamla mı kapatayım?
Hı.
Ermin ne oluyor? Şey misafir gelince yiyesin mi tuttu?
Çocuğuma yere sürtüyorsunuz diye bilmiyorsunuz.
Apo.
Cuma günü bak ben ona ne öreceğim. Çiğ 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 getir buna kıyafet.
Vallahi lekesi çıkmıyor gri pap. Anne yıkadın mı Ermin kıyafetini? Çıktı mı?
Hiçbir lekesi yok.
Allah Allah. O zaman benim makinede var bir şey. Ay uyudum.
Sen benim kızımın çamaşırlarını getir ben yıkayayım.
Tamam. Önce giderken poşet yapayım götür git.
<laughs> Tamam lekesi çıkmadı dedikler.
Bir poşette türsü koyayım.
Benim türsüle ihtiyacım yok.
Sağ ol.
Hele sizin türsülerle hiç çıkamam ben.
Kız seninki neresi benim tursülüm?
Öyle mi?
He ne aş?
Tam bir ona başladın mı?
Bahar vallahi şu telliyi vururum kafana.
He? Nedir kız bu?
Tursülü sen alıp gelmedin mi? E yine konuşuyorum.
Yo değiştirmedi ya.
Yo daha bitirmedik ki.
Gerçi daha bitirmedin. Ondan başkasını alma kızım.
De bu sıralar makine çok, makine çok.
Öbürleri kötü. Leke çıkarmaz.
Vallahi.
Ben anamdan doğal.
E bu da çıkarmıyor.
Ben anamdan doğal onu kullanıyorum.
Evet çıkarmıyor.
Neyse bakalım. Bizim evde yere çıktı.
Tövbe estağfurullah.
Bak bak.
Tamam he ok deyip durma.
Anam ciğerim benim. Ciğerim kızım benim. Şu bıçağı da dikmeyin polis gibi şurada dursun. Gel.
Geçen bir şeyin altına şey koyduydum bıçak.
Onu şeyin altına koyacağım.
Ta aşağıda.
Yastığın.
Nasıl uyuyor biliyor musun baba? Armin üç tekini bilin ya. Kalk dedim bıçağı çıkarmaya çalışıyor görmüş sapını. İyice sabaha kadar 30 yıl değiştiriyor bu küçücük bir şekilde.
Hı hı. Tahta var ya.
Te orada.
Da tahtanın altına koyacağım.
Git kız o zaman şeyi yırtar.
Neyi?
Şunu. Tahtanın altı şundan. Bıçak ne olur orayı? Hadi kapatıyorum.
Neyi?
Videoyu.
Ne yiyeceğim? <laughs>
23 dakika oldu anne.
Öyle mi?
He. Icık da sen yarın çek. Kapanışı yapmadı ya da kapanışı yap hadi. Kolum ağrıdı anne. Ha.
İnatla kilit.
Armin ha.
Gördün mü muzun işini?
Armin bu bayağı bir vitaminlendin kızım.
<laughs> Adır.
Amanı.
Kızsana.
Anne amanı değil.
Onu diyor ağzını yerim seni. Bize gidelim mi bugün? Biz yine yatar mı?
İşte gidemez.
Gidelim mi kuzum biz yine? Canınız isteyince getirin. Kun canınız istemeyince gidemez.
O zaman gece oldu uyudu.
Ah. Ah, bu bıçak. Bıçak bıçak bıçak.
Armin. Anne dur. Armin. Bak.
Bir.
Onun bıçak olduğunu biliyorum. Mecbur bilecek.
Aferin annem. Akıl kutum.
Kız çocuk uyuyor. Çocuk.
Okul kutum akıl. Benim kızım okuyacak, savcı olacak, hakim olacak. Profesör olacak.
Annesi ne kadar olduysa o kadar olur o da.
O olacak. Yok kuzum. Ben onun kulağına neler anlatıyorum onun.
Sen ne okutacaksın?
Neler neler neler, inci boncuk tanesi boynunu süsleyen.
İki koyun hanesi düt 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 durur ya.
Yedi koyun hanesi.
<laughs> Dur ya ne haydi.
Hı?
Haydi.
Heh. Tam şunu da yesin. Kivimizi yedik, muzumuzu da yedik. Ağzımızı silerik, ellerimizde yuruk. Bitti. Halımıza da sürtmedik.
Gitmeden de üyüt. Üyüt de öyle git.
Üyüdürüm. Kundaklarım az sonra. <laughs> Cennet meyvesi de yedireyim mi kuzum?
Onu sevmiyor. Hani onun lekesi çıkmaz bak onu çıkarma ortaya.
Sevmiyor mu? Can dostlarım, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Telefon.
Kendinize iyi bakın.
Telefona nasıl bakıyor anne bak anne. Bay bay de etsin.
Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun.
Helal.
Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bay bay kızım. Bay bay. Hadi. Anneanneleri bay bay Armin'den. Hadi bay bay. Bay bay.